Arkadaşlar merhaba, ben Hale Hoca. İlk videom sizi Mayıs ayındaki örnek soruları çözmekle başlayacak. Videolarım bundan sonra gerçekten güzel sorular olduğunu düşündüm. LGS ayarında yeni nesil sorularla devam edecek. Beni takip edebilirsiniz. Zaten videoları izledikçe ne kadar faydalı olduğunu da göreceksiniz. Sadece örnek sorularla yetinmeyip güzel olduğunu düşündüğüm ve Türkiye'deki birçok kaynaktan yıllardır elde ettiğim ve arşivlediğim güzel sorulardan oluşacak videolarım. Takip ederseniz gerçekten faydasını göreceksiniz. Şimdi matematik Mayıs ayı matematik örnek sorularıyla başlıyoruz arkadaşlar. Evet, bakıyoruz. Aşağıda dikdörtgen biçiminde bir tabela gösterilmiş, tabela görseli verilmiştir. Buna göre bu tabelada alüminyum çerçevenin içinde kalan afişin kapladığı dikdörtgen biçimindeki bölümün alanı desimetre kare cinsinden hangisine eşittir diyor. Şimdi burada bizden istediği ne? Bu sarı tabir ettiğimiz bu içteki dikdörtgenin alanını istiyor. Afiş diye tabir ettiği yer burası. Şimdi o zaman ne yapmam gerekiyor? Ben içerideki dikdörtgenin kısa kenarını ve uzun kenarını bulmalıyım. Ama içerideki dikdörtgenin. Şimdi bize verdiği bilgilere bakalım. Çerçevenin üstünden altına kadar olan kısım 3x. Ancak burada da bana neyi vermiş? X olduğunu vermiş. Şimdi buranın tamamı 3x'ti. Bu alt kısım x ise demek ki buraya ne kalır? 2x kalır. Yani çerçevenin uzun kısa kenarı 2x'miş. Ama bana neresi lazım? Bu içteki çerçevenin kısa kenarı lazım. Onu bulmak için buralardan iki tane paralel çiziyorum. Yani ben şu uzunluğu ve şu uzunluğu çıkarırsam nereyi bulabilirim? Burayı bulabilirim arkadaşlar. Şimdi neydi? Buranın tamamı 2x'ti. Ben burayı çıkaracağım. Yani 3 desimetreyi ve burayı çıkaracağım. Yani 1 desimetreyi. Dolayısıyla içteki dikdörtgenin kısa kenarı ne oldu? 2x ten neyi çıkarmam lazım? 1 ve 3'ün toplamını, yani 2x'ten 4'ü çıkarmam lazım. O zaman içteki dikdörtgenin kısa kenarı 2x eksi 4 oldu. Şimdi içteki dikdörtgen uzun kenarını bulmam gerekiyor. Şimdi uzun kenarını bulmak için, yani şurayı bulmak için yine buralara bir paralel çiziyorum. Ne yapmam lazım? Tamamından nereleri çıkarmalıyım?
Şurayı ve şurayı çıkarmalıyım değil mi arkadaşlar? Tamamı neydi? Yukarıda vermiş. Tamamı 3x desimetre. Şimdi 3x'ten burayı ve burayı çıkartacağım. Yani 3 ve 3 olan kısımları çıkartacağım. 3x'ten 3 artı 3 6'yı çıkartırsam burası da ne olur? 3x eksi 6 olur. Şimdi bakalım yeni dikdörtgenime. İçteki dikdörtgeni çiziyorum. Lütfen dikkat edin. Yeni bir dikdörtgen çizdim. İçteki dikdörtgen bu. Ne oldu kısa kenarımız? 2x eksi 4 oldu. Uzun kenarımız ne oldu? 3x eksi 6 oldu. Evet, bu dikdörtgenin artık alanını bulabilirim. Nasıl? 2x eksi 4 çarpı 3x eksi 6. Bu da ne yapar arkadaşlar? 6x kare sırayla çarpıyorum değil mi? Eksi 12x eksi 12x artı 24. Düzenlediğimizde 6x kare eksi 24x artı 24. Böyle bir şey yok şıklarda. O yüzden ne yapacağım? 6 parantezine alacağım. X kare eksi 4x artı 4, yani cevabımız A seçeneği olacak. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci sorudan devam ediyoruz. Duatlon koşu etabı ile başlayıp bisiklet etabı ile devam eden ve tekrar koşu etabı ile biten bir spordur. Aynı anda yarışa başlayan sporcuların sırasıyla bu etapları tamamlaması gerekmektedir. Bu yarışı etapları tamamlama sürelerinin toplamı en az olan sporcu kazanmaktadır. Yani bu ne demek? Kim daha hızlı bitirdiyse o kazanıyor. Tabii ki kim daha hızlı olduysa onun yarışı bitirme süresi en az olacaktır. Bir ilçede düzenlenen festival kapsamında duatlon yarışı düzenlenmiştir. Aşağıda bu yarışı tamamlamayı başaran 4 sporcunun etapların her birinin tamamlama süreleri verilmiştir. Buna göre bu yarışı hangi sporcu kazanmıştır? Hangi sporcu kazanmıştır diye soruyor. Yani hangi sporcu kazanmıştır ne demek? Kim daha kısa sürede bitirmiştir? Bunu arayacağız. Şimdi bakalım. Harun, Erdem, Mustafa ve Bülent. Şimdi Harun birinci etabı kök 8 dakikada, ikinci etabı kök 50 dakikada, üçüncü etabı da kök 32 dakikada tamamlamıştır. Tabii bizim böyle kıyaslama yapmamız mümkün değil. Ne yapmamız gerekiyor? Önce bu kökleri dışarı çıkarmamız gerekiyor. Kök 8 nedir? 2 kök 2. Kök 50 nedir? 25 çarpı 2'den 5 kök 2. Kök 32 nedir? 16 çarpı 2'den 4 kök 2'dir. Aynı şeyi Erdem için yapalım. Zaten bu kök 3 dışarı çıkmaz. Kök 48, 48 nedir? 16 çarpı 3, 16 da 4 diye dışarı çıkar. 4 kök 3. Yine aynı şekilde 4 kök 3. Mustafa'ya geldik. Kök 5, Kök 45 nedir? 9 çarpı 5'tir. 9 dışarı 3 diye çıkar. 3 kök 5. Bu da aynı şekilde 3 kök 5. Kök 7 zaten dışarı çıkmaz. 63. Şimdi kök 7'den gideceğiz ya, hemen düşüneceğiz. Ne yapar? 9 kere 7. O zaman 9 3 diye çıkar. 3 kök 7'dir. 28 7 çarpı 4'tür. 4 2 diye çıkar. 2 kök 7'dir. Şimdi bunları hesaplayalım arkadaşlar. Harun 2 kök 2, 5 kök 2, 4 kök 2. Yani bu yarışmayı toplam 2 kök 2, 5 kök 2 daha 7 kök 2, 4 kök 2 daha 11 kök 2 dakikada tamamlamış. Erdem 4 kök 3, kök 3 daha 5 kök 3, 4 kök 3 daha 9 kök 3. 8 evet 9 kök 3 pardon 8 evet 9 kök 3'te tamamlamış. Aynı şekilde Mustafa'ya bakıyoruz şimdi hemen. 3 kök 5, 4 kök 5, 7 kök 5, 3 kök 7, 2 kök 7 daha, 5 kök 7, 6 kök 7. Evet şimdi hangisi daha az? Biz az olanı bulmamız gerekiyor ama buradan kıyaslayamayız. Ne yapmamız gerekiyor? Kökler birbirinden farklı olduğu için hepsini kök içine alarak kıyaslamalıyız, değil mi? O zaman 11 kök 2 yani 11'i kök 2'nin içine alırsam 11 kök içine nasıl girer? 11'in karesi şeklinde girer. Çarpı 2. Bu 9 içeri 9'un karesi şeklinde girer. 7 içeri 7'nin karesi şeklinde girer. 6 içeri 6'nın karesi şeklinde girer. Şimdi mantıken düşündüğümüzde hemen bakalım. Harun yani 11'in karesi çarpı 2. Bu ne yapar? 121 çarpı 2'den burası şuraya yazalım. Kök 242'dir. Şimdi Harun kök 242'deymiş. Şimdi o zaman biz neye bakmamız gerekiyor? Şimdi Erdem'in ne kadar sürede gittiğini bulmamız gerekiyor. 9'un karesi 81 çarpı 3'te kök 243'tür. 49 çarpı 5 kök 245'tir. 36 çarpı 7 de ne yapıyor arkadaşlar? Bir bakalım hemen. 252 yapar. Yani kök 252 yapar. Şimdi hangisi en az? Kök 242, kök 243, kök 245, kök 252. Tabii ki kök 242 olan daha az sürede tamamlamış demektir. O da Harun olduğu için bu yarışı Harun kazanmıştır. Evet arkadaşlar, 3. sorudan devam ediyoruz. Üçüncü soruya bakalım. İpek böceğinden elde edilen yaş koza bekletilip kuru kozaya dönüştürülür. Ardından kuru koza işlenerek ipliğe dönüştürülür. Yani önce yaş kurutuluyor, kuruduktan sonra ipliğe dönüştürülüyor.
Bununla ilgili bazı bilgiler vermiş. Diyor ki paraşüt ipi üreten bir fabrikada yaş koza kurutulurken kütlesinin %87,5'unu kaybetmektedir. Kuru kozadan kütlesinin %25'i kadar iplik üretilmektedir. Bu fabrikadan bir ipek böceği üreticisinden 2 üzeri 11 kilogram yaş koza, başka bir ipek böceği üreticisinden ise 2 üzeri 8 kilogram kuru koza satın alınmıştır. Fabrika üreticilerden aldığı kozaların tamamını işleyip iplik elde etmiş ve elde ettiği ipliğin tamamını kilosunu 2 üzeri 11 TL'den satmıştır. Buna göre fabrikanın ipliklerinin satışından elde ettiği gelirin TL cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi öncelikle biz ne yapacağız? Öncelikle ne kadar yaş koza almış? 2 üzeri 11. Şimdi 2 üzeri 11 yaş koza almış ama yaş kozanın kurutulması gerekiyor. Kurutulurken %87,5'unu kaybediyormuş. Yani %87,5'unu kaybettiği zaman bize geriye ne kalır? %12,5'u kalır değil mi? Yani 12,5 bölü 100'ü kalır. Yani 2 üzeri 11'in %12,5'u kadar elimde kalacak demektir. O zaman bunu düzenlediğimizde 2 üzeri 11 çarpı bunu 125 dersek 125 bölü 1000 yapar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bunun kaç katı? 8 katı. Yani 2 üzeri 11 bölü 8 elimde kalan koza olacak. Kuru koza olacak. Kurutulurken bu kadar elimde kalacak. Yani 2 üzeri 11 bölü 8. O da ne yapar? 2 üzeri, bunu 2 üzeri 3 dersek 2 üzeri 8 yapar. Yani 2 üzeri 11 yaş koza vardı. Şu an elimde 2 üzeri 8 kuru koza kaldı. Şimdi ama burada da devam edeceğim. Kuru kozadan da kütlesinin %25'i kadar. Şimdi şu aşağıdan devam ediyorum. Elimde ne kaldı? 2 üzeri 8 kaldı. Bunun da %25'i. %25'i ne demek? 4'te 1'i demek değil mi? Bunun da 4'te 1'i kadar iplik üretebiliyorum. O zaman 2 üzeri 8 bölü 4'ü de 2 üzeri 2 diye yazarsam 2 üzeri 6 iplik ürettim. Bu 2 üzeri 11 yaş kozadan elde ettiğim iplik sayısı. Şimdi devam edeyim. Başka bir üreticiden 2 üzeri 8 kilogram kuru almıştı. Kuru koza almıştı. Şimdi o zaman bunu kurutmama gerek yok. Ne yapmam gerekiyor? Kuru kozadan da kütlesinin %25'i kadar iplik üretilecek. Şimdi buradan devam ediyorum. Neydi? 2 üzeri 8. Bunun %25'i kadar iplik üreteceğim. Bunun %25'i de yine 4'te 1'idir. O zaman 2 üzeri 8 bölü 2 üzeri 2'den yine 2 üzeri 6 iplik ürettim. Şimdi 2 üzeri 6 bundan, 2 üzeri 6 da bundan elde ettim. Şimdi ne yapacağım? Bunların kilosunu 2 üzeri 11'den satacağım. O zaman ne yapmam gerekiyor? Hemen şu aşağıya yapıyorum. 2 üzeri 6 kilogram ipin kilosunu 2 üzeri 11'den. Yine aynı şekilde 2 üzeri 6 kilogram ipin kilosunu 2 üzeri 11'den satacağım. Burası ne yapar? 2 üzeri 18, 17 Evet. Artı 2 üzeri 17. Bu da ne yapar? 2 çarpı 2 üzeri 17'den cevap 2 üzeri 18 olur. Şimdi cevabım 2 üzeri 18. Elde ettiğim TL 2 üzeri 18. Şimdi elde ettiğim TL 2 üzeri 18 ama şıklarda 2 üzeri 18 yok. Ne yapacağım o zaman? Bakalım 2 üzeri 18 yapan var mı? B seçeneği 8 üzeri 6. Şimdi 8 üzeri 6 nedir? 2 üzeri 3 üzeri 6'dan 2 üzeri 18 yapar. Dolayısıyla cevap B seçeneğidir.